Dümdüz giden, hiçbir sorun olmayan bir hamilelik mümkün olabilir mi? Genellikle olmaz. Neden? Çünkü artık birçok testler istiyoruz. Ondan sonra ultrasonla bakıyoruz. Bazen testlerde basit bir idrar yolu enfeksiyonu çıksa dahi anne adayı acaba bebeğe bir zararı olur mu diye endişeleniyor. Ondan sonra işte ikili test yapılıyor. İkili testin sonucunu bekleyene kadar endişeleniyor. Dörtlü test yapılıyor. Dörtlü testin sonucunu bekleyene kadar endişeleniyor. Hele o detaylı ultrason bazen anne adayının günlerce uykusuz kalmasına neden oluyor. Tabii ama sonuçta çoğu anne adayında ne ikili testte ne dörtlü testte ne de detaylı ultrasonografide bir problem çıkmıyor. Ama anne adayı tabii ki doğal olarak henüz daha işte o detaylı ultrason vakti gelmeden, ikili test sonucu vakti gelmeden endişesi devam ediyor. Daha sonra hamilelik ilerliyor. Bebeğin kilosunu söylüyoruz, boyunu söylüyoruz. Aa, bu sefer az almış diye endişeleniyor. İşte amniyon sıvısı bazen artmış olabiliyor, bazen azalmış olabiliyor. Çoğu normal bebekte bunlar tamamen olağan şeyler. Onlara endişeleniyor. Ondan sonra bebek hareketleri azalıyor, artıyor. Bazen sessiz oluyor bebek. Braxton Hicks dediğimiz hazırlayıcı sancılar girmeye başlıyor hamilelik ileri haftalarında. Yani böyle dümdüz seyreden bir hamilelik söz konusu değil. Ama çoğunda o engebeli dönemler sağlıklı bebeğin dünyaya gelmesiyle ve annenin artık diyelim onu emzirmesiyle sonlanıyor. Ama tabii ki yepyeni bir dönem başlıyor anne adayı için, anne için. Bu sefer de işte bebek, doğmuş bebek acaba sütüm yeterli geliyor mu? Acaba şu mu bu mu? İşte aşıların hangilerini yaptırmamalıyız falan filan gibi bazen gereksiz şeyler, düşünceler olabiliyor. Yani lohusalık ve emzirme dönemi de dümdüz seyretmiyor. Sonra geliyoruz, bebek okula başlıyor. Tabii ki orada da ayrı endişeler. Ondan sonra hepimiz annelerimizden, babalarımızdan biliriz. Kaç yaşına geldik ama annelerimiz ve babalarımız bize ömür boyu endişelenirler. Ama tabii ki başa dönelim, hamilelik dönemine dönelim. Hamilelik dönemi hiçbir zaman pürüzsüz seyretmez. Ama sıklıkla normal bir bebeğin doğmasıyla sonuçlanır. Elbette ki bazen sorunlar çıkabilir. Bunların önemli bir kısmı günümüz teknolojisi sayesinde, günümüz tıbbı sayesinde aşılabilir. Tabii ki çok az bir kısmı da maalesef tabii ki olumsuz sonuçlanabilir. Ama dediğim gibi hamilelik başladığı andan itibaren böyle pürüzsüz bir seyir, dümdüz bir çizgi halinde seyir beklemek yerine onu artık kabul etmek lazım. Hamilelik böyle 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 bir çizgide ilerler. Yani böyle dümdüz bir çizgi olması pek olağan değil. Tabii anne adayının, baba adayının, çevresinin, Buna katkısı da çok önemli. Böyle böyle bir çizgide gitmek yerine böyle hafif dalgalanmalı bir çizgide gitmek için anne adayının kendisinin uyanık olması lazım. Yanlış bilgiye karşı. Çevresinin çok duyarlı olması lazım. Tabii ki sosyal medyanın da duyarlı olması lazım diyeceğiz ama nerede? Yani sosyal medya maalesef anne adaylarının için bazen bir kaygı ve endişe kaynağı haline gelebiliyor. İşte buradan belki bir gün sosyal medya içerik paylaşıcıları da anne adaylarının ruh sağlığını düşünerek biraz daha böyle daha doğru, daha soft bilgiler paylaşmayı deneyebilirler. İnşallah da öyle olur.